Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size közde kumpir nasıl yapılır onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu fırın etkisi yaratması için şu anda patatesleri alüminyum folyoya saracağım. Ateşimiz bu arada hazırlanıyor. Yani doğada patates bu şekilde fırın etkisi yaratacak alüminyum folyoyla. Bundan ee, kumpir yapacağız. Malzemelerimiz tereyağı, kaşar, ee, sosis, sosisimiz, ayrıyetten mısırımız var. Gördüğünüz gibi e, bunları biraz sonra hazırlayacağız. Buraya sardığımız patatesleri közümüze attık. Biraz sonra bunlar pişecek. Daha sonra kaşarımız ve tereyağımızı da ekleyerek kumpir yapmaya e, başlayacağız. E, bizi izlemeye devam edin. İşte muhteşem bir e, Sapanca manzarasını da buradan görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi közden çıkarttığımız patatesi bu şekilde e, didikledikten sonra tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımızı içine yerleştiriyoruz. Kaşarımızı da alıyoruz. Şimdi sıcaklık burada çabuk soğuduğu için, havada soğuk olduğundan dolayı bunu tekrar köze koyup biraz içinde o sıcaklıkta erimesini sağlayacağız ve daha sonra karıştıracağız. Kaşarı ve tereyağını erittik. E, gerekli malzemeleri şu anda koyuyoruz. Sosisi koyacağız. Zevkinize göre isterseniz ketçap falan da getirebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.
We bout to turn it up.